Tüm dünyanın konuştuğu Melekler Defilesi'nin perde arkasında boks ve kickboks var. Güzeller güzeli modeller ünlü defileye nasıl hazırlandı? İşte Melekler Defilesi'nin hazırlık aşamaları.
Hey boks, sen nelere kadirsin? Ne diyet, ne perhiz. Dünyanın konuştuğu melekler boks sayesinde şehre inmiş. Tüm dünyanın Melekler Defilesi'nin birbirinden güzel modelleri
Gold teeth sitting on a dash, she a rock star, make your favorite singer wanna rap. Baby la la Lisa, can you teach me Japanese? I said hey, hey.
bu muhteşem moda şovuna nasıl hazırlandı? İşte Adriana Lima'dan Bella Hadid'e, Taylor Hill'den Gigi Hadid'e meleklerin muhteşem şova hazırlanma süreci. Geçtiğimiz hafta Amerika'nın New York kentinde yapılan Melekler Defilesi tüm dünyanın dilinde. Dünyanın en ünlü modellerinin 6 yıl aradan sonra podyuma çıktığı defilede modellerin formu göz kamaştırdı.
I like you hurt me. Only serve it up if you deserve me. Yeah. Pull up and hurt me. Push the start.
Bu muhteşem görüntülerin sırrı sporda saklı. Zira defilede podyuma çıkan modellerin hepsi bu şova sporla, özellikle boks ve kickboksla hazırlandı. İşte Adriana Lima. Defilede eski günlerini aratmadı 43 yaşındaki model. Bir ara aldığı kilolarla konuşulmasına rağmen podyumda muhteşem görünüyordu. Adriana Lima şova hazırlanırken günde en az 2 saat spor yaptı. Fitness ve pilates yapsa da boks ve kickboksu ön planda tuttu Lima.
Defilenin yıldızlarından biri de kırmızı iç çamaşırıyla kanatlanan Bella Hadid'ti. Dünya ünlü model formunu boks yaparak tutuyor ve boks sayesinde eşsiz fiziğinden hiç ödün vermiyor.
Just one more cup of coffee before I go. I know I better stop and cut the show. I leave you all the
Bella Hadid'in ablası Gigi Hadid'in de defiledeki görüntüsü nefes kesiciydi.
We could live for 1,000 years.
O da kardeşi gibi boksla hazırlandı muhteşem şova. Attığı her bir yumrukla erittiği fazla kilolar sayesinde defilede cici bir cici fırtınası esti.
Ooh, it's the world still spinning around, spinning around.
Melekler Defilesi'nin yıldızlarından biri de Güney Afrikalı model Candice Swanepoel'di.
I like you hurt me. Only serve it up if you deserve me. Pull up and hurt me. Push us down.
Muhteşem sarışın hem bu defile öncesinde hem de hayatının genelinde formunu fitness hareketleriyle koruyor.
And then one random night when everything changes, you won't reply and we'll go back to strangers.
Melekler Defilesi'nde yer alan Alessandro Ambrosio'dan Kate Moss'a, Eva Herzigova'dan Carla Bruni'ye kadar pek çok modelin hayat felsefesi spor.